Şu yandakilerin etiketini değiştir. Ne arıyorsunuz burada?
Ha? Kızımı arıyorum.
Burası tarla mı kardeşim? Öyle her canı isteyen buraya giremez. Şimdi hadi dışarı.
Tamam kardeşim, fabrikanı yedik mi? Sadece kızımın burada olup olmadığına baktım, o kadar.
Ters ters konuşma arkadaş. Kızınla iş saatinde görüşemez. Paydosu bekle.
Niye bekleyeyim? Kızımın burada çalışıp çalışmadığını bile bilmiyorum. Onu söyle bari. Adı Lamia. Yaşı on iki. Sen onu çok iyi tanırsın.
Şimdi hatırladım. Sen de onun babasısın.
Evet.
İnsafsız herif. Seni tepelemeden defol buradan.
Dur be! Ağır ol.
Çık lan dışarı. Hadi yürü.
Ağır ol dedim sana. Kızımı saklıyor musun yoksa? Bak saklıyorsan çok kötü olur ha.
Ne olur ha? Ne olur ha?
Kızımı istiyorum yoksa kötü olur dedim. Sağır mısın sen be?
Sen kime sağır diyorsun lan? Git işine yürü.
Bırak.
Hadi kardeşim işine.
Karışma lan. Ne karışıyorsun?
Çık dışarıya.
Görürsün sen. Karışma be!
Hadi kardeşim. Yek ya. Neyi göreceğim ha?
Sen görürsün.
Neyi göreceğim lan? Neyi göreceğim ha? Defol! Bir daha da buraya gelme, defol!
Selim abi, herif bana diklendi.
Ne oldu?
Kız galiba içeride.
Sen hala burada mısın be? Sana buradan defol demedim mi? Bela mısın lan sen?
Bak gördün mü?
Arkadaş bu adam kızını arıyor.
Lamia burada yok. Ama olsaydı da söylemezdim. Fabrikayı da ihbar etmişti. Küçük çocuk çalıştırıyorlar diye. Fabrika mühürlenmişti. Onun yüzünden bu kadar işçi ekmeğinden oldu.
Eğer kızımı saklıyorsanız sizi gene şikayet ederim. Kapatırım lan burayı. İşsiz kalırsanız kalın. Bana ne be?
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Fabrikaya mı şikayet edeceksin?
Ne diyorsun sen be? He?
Durun arkadaşlar. Biz sadece kızını sormaya geldik.
Bak kardeşim, burada dayılık sökmez. Gidin belanızı başka yerde arayın. Sonra ikiniz de temiz bir işçi dayağı yersiniz, o olur.
Tamam tamam şefim, mesele çıkarmaya gelmedik. Yürü hadi Halil.
Hadi bakalım, siz de sallanmayın, işinizin başına dönün hadi.
Lan o kadar işçiye kafa tutuyorsun.
Ne o, korktun mu Selim abi? Ben de seni sıkı bir delikanlı sanırdım be.
Ulan salak Halil, kavgayı filmlerdeki gibi mi sanıyorsun sen ha? O kadar kişi vardı içeride. Paspas gibi yaparlardı ikimizi. Üstümüzden geçerlerdi.
Sen de heriflere kızın acısını benden çıkarıyorsun ya.
Bir daha delikanlılığa dil uzatırsan gebertirim seni.
Tamam, tamam, tamam.
Ulan ben senin de.